Yazı tipi ayarlarını yapacağız. Yazı tipi ayarları için size göndermiş olduğum çalışma sayfasının, çalışmanın 4. sayfasında yazı tipi ayarları başlamakta. Yapı tesisat sistemleri dalındaki öğrencilerimiz ve iklimlendirme sistemleri dalındaki öğrencilerimiz projelerini çizerken aynı yazı tipi ayarlarını kullanacakları için bu kısmı ortak olarak anlatacağım. Home sekmesindeyiz. Annotate sekmesine geçeceğiz. Annotate sekmesinde text aşağıda bulunan, şurası yazı tipleri, yazı ile ilgili ayarlar. Aşağıda bulunan text yazısının sağ tarafındaki oka tıklayarak text yazı tipi ayarlarına gelmiş olacağız. Bakalım, Home sekmesindeyim. Annotate sekmesine geçtim. Annotate sekmesine geçtikten sonra text yazısının hemen sağ tarafındaki oku tıklıyorum ve bana yazı tipi diyalog kutusunu açtı. Şimdi bu yazı tipi diyalog kutusuna yazılarımı ekleyeceğim. Şimdi new diyorum şuradan. Antet yazı. Antet yazı dedikten sonra şurayı değiştireyim hemen. ISOC Peur. ISOC Peur. Teur olarak kullanmayın. Buna dikkat edin. Teur daha geniş aralık bırakıyor ve yazılarınız daha uzun oluyor. Sığmıyor antetlere. ISOC Peur olarak kullanıyorum. Antet yazı için yüksekliği ne yazacağım? Ona bakayım. Evet. Antet yazının yüksekliği 300 mm. Bu ne anlama geliyor? 300 mm 30 santim bir yazı yüksekliği niye bu kadar yüksek? Şimdi bizim kullanacağımız ölçek 1/100 ölçeği. Ama biz binayı gerçek ölçülerinde çizeceğiz. Ve binayı gerçek ölçülerinde çizdikten sonra A3 kağıdına yazıcının basabilmesi için 100 defa küçültmüş olacağız 1/100 ölçeğinde. Ben bunu 3 mm olarak çizersem 100 defa küçülttüğünde bu yazı görülmesi mümkün değil. 0,03 şeklinde çok küçük olacak. O zaman ne yapmalıyım? Bu yazıyı da 100 kat büyütmeliyim. Eğer ben küçüldüğünde yazımın 3 mm yüksekliğinde olmasını istiyorsam o zaman küçülmeden önce ki 100 kat değerini yazmalıyım. 3 mm çarpı 100, 300 mm olarak bunu giriyorum. Daha sonra 100 kat küçülttüğümde 300'ü 100'e böldüğümüzde 3 mm olarak kağıda basılmış olarak gelecek. Buradaki mantık bu. Bu yüzden yazılarımı Kağıda basılacak ölçülerinin 100 kat büyütülmüş halini buraya yazmış oluyorum. AutoCAD ekranına geliyorum. Buraya 300 dedim. Width fraction'a karışmıyorum. Yatma açısı 75 derece olabilmesi için 90 eksi 75'ten 15. Buraya yazdım. Onayladım. Yeni bir yazı tipi istiyorum ama antet yazının üzerindeyken yeni bir yazı tipi isteyin. New diyorum. Bu yazımın adı da mimari yazı olsun. Mimari yazı. OK diyorum. Bakın aynı özellikler de geldi. Sadece şuradaki yüksekliği değiştirmem gerekirse değiştireceğim. Bakıyorum. Mimari yazının yüksekliği 350 milimetreymiş. Yani 3,5 milimetre olarak kağıda basılacak. 350 milimetre 35 santim olarak. Biz bunu bilgisayara girişim yapacağız. 100 defa küçülttüğümüzde 3,5 milimetre olarak çıkacak. Diğer alanlar aynı. Hemen arkasından teknik yazıya da ölçülendirmeye de bakalım. Ölçülendirmede 200, diğer hepsi aynı. Teknik yazıda 250, diğer hepsi aynı. Çizim alanına geçiyorum. Mimari yazı 350. Onayladım. Hemen antet mimari yazının üzerindeyken yeni bir tane isteyelim. Ölçülendirme. OK dedim. Ölçülendirmeyi 200 yapıyorum. 2 mm olarak yerde basılacak ama gerçi ölçülendirmeyi basmayacağım. Ben ölçülendirmeyi zaman zaman yaptığım çizimlerin doğru olup olmadığını, mimari çizimin doğru olup olmadığını kontrol etmek için kullanacağım. Onun dışında mimari ölçülendirmeyeceğim. Onayladım. Şimdi yeni bir yazı tipi daha oluşturacağım. Ölçülendirmenin üzerindeyken new teknik yazı. OK dedim. Bununki de 250. Onayladım. Şimdi bunlardan hangisini setlersem yazı yazmaya başladığımda o özelliğe göre yazar. Yani mimari bitirdikten sonra mimari yazı yazacağım için önce mimariyi setlemem daha mantıklı olacak. Anteti en sona bırakacağım çizmeyi. Setledim. Yani artık ben bir yazı yazarsam mimari yazı özelliğine göre başlayacak. Herhangi bir seçim yapmadığım durumda.
Şuraya bakacak olursak bakın yazı tiplerim buraya da geldi. Ben farklı bir yazı ayarladım. Örneğin antetleri yazarken buradan bunu seçebilirim. Mimari yazı yazarken bunu seçebilirim. Teknik yazı yazarken bunu seçebilirim. Yani seçimlerimi yazı yazmadan önce burada ne yapmam gerekiyor? Seçimini gerçekleştirmem gerekiyor. Bir diğer ayarımız, yani yazı tipi bitti. Bir diğer ayarım dimension ayarı. Dimension yine ölçülendirmede bazen ölçülendirme yapmayacağız ama yaptığımız ölçüleri kontrol etmemiz gerekebilir. Kullandığımız ölçek 1/100 gerçek bina ölçüsünde çizeceğiz. Gerçek bina ölçüsünde çizdiğimiz zaman oklarımız küçücük kalır. Yani teknik resim kitaplarındaki oklarla gerçek binayı karşılaştırdığınızda küçücük kalır ve göremezsiniz. Dolayısıyla onları da 100 defa büyüteceğiz. Neden? Çünkü ölçeğimiz, kağıda basacağımız ölçek 100, 1/100. Dolayısıyla kağıda basılırken ben basılmadan önce 100 kat olarak buraya çizersem basıldığı zaman küçülüp eski haline geri gelecektir. Tıklıyorum. Nereye tıkladım? Tekrar göstereyim. Dimension. Şurası ölçülendirme ayarlarının olduğu yer. Dimension yazısının hemen sağ tarafında küçük ok var. Annotate menüsündeyiz tabi gene. ISO 25'i modifiye edeceğim. Tıkladım. Buradan text'i buldum. Text'te neler değiştireceğim? Şurayı tıklıyorum. Ölçülendirmeye geldim. Text yazısını size attığım çalışmaya bakarak devam edeyim. Nereden ayarlayacağımızı göstermiş. By layer'da kalacak. Ölçülendirme burası none olacak. Yani herhangi bir şey yapmayın oraya. By layer. By layer demek mevcut layer'da aynı rengi alsın demek. Niye kırmızı gözükmedi? Bizim ölçülendirme katmanımız kırmızıydı. Kapatayım bunu. Burayı da kapatayım. Home sekmesine geleyim. Ölçülendirmeyi seçeyim. Tekrar Annotate'a gideyim. Dimension'a tıklayayım. ISO 25 modifiye geri döneyim. Dikkat ederseniz layer'ı değiştirdiğim için ölçülendirme layer'ını ölçülendirme layer'ının rengiyle alacak. Yani ben ölçülendirme ile ilgili işlemleri yapmam gerekirse ölçülendirme layer'ına getirdiğimde zaten rengi de otomatik olarak o layer'ın rengini, layer'ın rengini almış olacak. Tekrar yazı tipime, tekrar çalışma sayfasına dönüyorum. Şimdi neler yapmışım? Burada ona bakalım. Şurada ilk seçenekler seçili. Bunlara dokunmama gerek yok.
Burada Use Overall Scale, Use Overall Scale Off değerini 100 yaptım. Bu ne anlama geliyor? Bu ölçülendirme ile ilgili, ölçülendirme ayarları ile ilgili her şeyi 100 kat büyütecek. Böylece ben binanın gerçek resmini çizdiğimde oraya çizeceğim bir ölçülendirme, ölçü oku, ölçü çizgisi, ölçülerle ilgili ayarlar da 100 kat büyümüş olacak. Kağıda bastığında ise 100 kat küçültüp eski haline, yani standart haline geri gelmiş olacak. Ne demek istiyorum? Örneğin ölçü oku uzunluğu 3 mm olduğunu düşündüğünüzde ben bunu 100 kat büyütürsem ölçü okunun uzunluğu 300 olur. Ama ben kağıda bastığımda 100 kat küçülteceğimden tekrar kağıda basıldığında tekrar 3 mm olarak çıkış yapacaktır. Örneklendirme bu şekilde. Örneklendirmeyi bu şekilde söyleyebilirim. Dönüyorum o zaman AutoCAD ekranına. Bunu nereden yapacağım? Fit'ten yapacağım. Şurayı ne yapacağım? 100 yaptım. OK dedim. Eğer bunu 100 yapmazsanız ve 1'de kalırsa ölçülendirme yapmanız gerektiğinde ölçü oklarını buradaki gibi görmeniz mümkün değil. Çünkü koca bir binayı gerçek ölçüsünde çiziyorsunuz. Yanına da teknik resim kitaplarınızdaki okları düşünün. O okların boyutlarını da binayla karşılaştırın. Hiç görmeniz mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla onların görünür hale getirebilmesi için bunu 100 kat olarak ne yapmam gerekecek? Büyütmem gerekecek. OK dedim. Tekrar kontrol edeyim modify'den. Evet, 100 kat olarak büyüttüm. Şurayı tekrar kontrol ediyorum. Ölçülendirme by layer. OK. Close dedim. Ölçülendirme ile ilgili ayarları da yapmış oldum.